Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün size gene bir bilgilendirme videosu çekiyorum. 2023 model Toyota Corolla 1.5 Dream Multidrives paketinde benim çok uğraşlar sonucu <laughs> bulduğum, yani yerini bilmediğim için bulamadığım bir özelliğini göstereceğim. Özelliğini derken yani şurada görmüş olduğunuz Trip A ve Trip B, bunlar nereden değiştirilir, nasıl sıfırlanır, bunu göstereceğim arkadaşlar. Ben değişik videolarda, YouTube'dan videolarda seyrettim. Bunun sıfırlandığını, yani gidilen yol mesafemizi ölçmek istediğimizde nereden sıfırladığımızı bulamamıştım arkadaşlar. Burada eski modellerde, 2018 modellerinde üstte direksiyon üzerindeki trip tuşunda yapılıyordu. Ben direksiyon üzerinde bulamadım. Bizim kasalarda şurada arkadaşlar, şu aydınlatma, yani farların yükseklik ayarının olduğu yerdeki düğmelerin olduğu yerde bir tane düğme var zaten. Trip yazıyor üzerinde. Şu anda normal aracın gittiği kilometre. Bu isterseniz sıfırlayabileceğiniz iki tane mesafe var arkadaşlar burada. Bu da aracın bakıma kaç kilometre kaldığını gösteren kilometresi. Şimdi bu normal kilometre olduğu için buna müdahale edemiyoruz. Bunu sıfırlama şansımız yok. Trip A mesela bir yerden bir yere gitmek için ölçme yapacağınız zaman bunun üzerine gelip, yani Trip A'ya gelip sonra üzerine basılı tuttuğumuz zaman bura sıfırlanıyor arkadaşlar. Sonra ister yakıt mesafesini, isterseniz de gideceğiniz mesafeleri ölçebilirsiniz. Ben de 6-7 ay oldu. Bunu düşünüyordum nereden olduğunu ve buradan olduğunu bulduk. Tekrardan göstereyim. Direksiyonun sol alt kısmında far yükseklik ayarının yanındaki tuşlarda, burada opsiyonel başka tuşlar da var ama bunlar boş. Sadece bir trip tuşu var. Buradan sıfırlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan herkese güzel hobiler diliyorum.